Merhabalar, biz macfit'e geldik. Bugün antrenman yapıyoruz. Hem de çift antrenman. Sesim burada çok duyulmayacak muhtemelen ama yeni bir videoya başlıyoruz. Haftalık vlog. Hepinize hoş geldiniz demek için. Benim peki silik şaka mı? Hepinize hoş geldiniz demek için açtım. Hoş geldiniz. <laughs> Ben şimdi size koyacağım buraya. Biz ne yapıyorsak göstereceğim. Yani antrenmanımızı da görmüş olursunuz. Işık kötü biraz ama olsun. Olsun. Beni çalıştırıyor, bu hareketi sevdiriyor. İşe yarar.
Ulan gelişiyordur inşallah.
<laughs> Sırada bekliyorum.
Akşama farklı bir ağrı hissetmem.
Ben çok ısrar ediyorum. Abi gel, abi gel. Ben ölürüm büyük ihtimalle.
Berber sana
Olur.
babamın belgesini alır gelirim, kendi adımı yazarım.
Değil mi? Ben masörüm.
Keşke babam gelse. Hepimizi öldürür orada var ya.
Hadi ya. Gelsin bence o zaman.
Ben bir ikna ederim.
Tamam.
Belki Kütahya'yla bizim kötü anılarımız.
Neden?
Ben okul, üniversiteye gireceğim zaman Kütahya'yı da denedim, tamam mı?
Tamam.
Oraya da şey, atıyorum başvurusunu yapmak için gidiyorsun. Sonra sınavı için gidiyorsun ayrı. Sonra bir tane daha parkuru var, onun için gidiyorsun. Ben oraya 3-4 kere gittim. Ondan sonra gitmedim. Niye? Kazandım bu arada. Niye gitmedim? <laughs> Kayıt yaptırmaya gitmedim. Sonra babam bana şey, Haklı adam bir yerden. Bak düşünsene 2020'de falan o zamanın parasıyla 4000 lira falan verdim. Oraya gittik evet. Ama sonra kayıt aldım. İlk yaptım hacı kazandım. Evet. Daha iyi olmuş. Her şeyde bir hayır vardır.
Bu ağzı kapılar kapıyor. Daha iyi açsın.
Senin için bir tane daha yaparım. Yanlış yerde nefes verdim. Önemsiz.
Tamam. Sen bırak, tamam, sağ ol. Ya kapatsana onu. Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Allah nereden? Evet arkadaşlar. Bugün de bitirdik çok şükür. Daha bitmedi. Her şey yeni başlıyor gibi ama hayır. Bitmedi.
Merhaba dostlarım, günaydın hepinize yeni bir günden. Dün yeni bir videoya başladım. Haftalık vloga başladık yani birlikte. McFit'te açmıştım. Spor yaparken konuşmuştuk birazcık ama böyle çok sohbet edemedik. O yüzden bugün hem böyle bir giriş yapayım size, bir anlatayım nasılsınız, ben nasılım, biraz ondan bahsedeyim. Hem de neler yapacağız bu hafta ondan bahsedeyim istedim. O yüzden kamerayı açtım. Şimdi dün McFit'te spor yaptık birlikte. Nursena ile birlikte yaptık. Keyifli bir antrenmandı. Programımız belli zaten McFit'te neler yapacağımız. Onları birlikte yaptık. Keyifli bir antrenman geçirdik. Instagram'a da Reels koydum bununla ilgili. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Hemen hatırlatayım size. Onun dışında bugün, dün şeyde çekmedim. Şarjım bitti. Antrenmandan çıktık. Birlikte yemek falan yedik. Sonra diğer antrenmana, top antrenmanımıza girdik. Bildiğiniz üzere, belki de bilmiyorsanız tekrar söyleyeyim. Sezon bitti. Ankara'da oynayacağımız maçlarımızı bitirdik. Grubumuzu lider olarak tamamladık ve playoff'lara gideceğiz. Şubat ayının, yani bu ayın 16'sında playoff maçlarımız başlıyor ve Kütahya'ya gideceğiz. Playoff'un birinci ayağı Kütahya'da olacak. Yarı final ve final ayakları da Eskişehir'de olacak. Umarım ki başarılı oluruz ve Eskişehir'e gideriz yarı finallere, finallere. İnşallah hedefimiz bu yönde. İlk hedefimiz çeyrek finalleri güzel bir şekilde geçirmek. Bu sezon koyduğumuz hedeflerin çoğuna ulaştık aslında. İkinci hedefteyiz. Sezonu başarılı bir şekilde tamamladık. Playoff'lara gitmeye hak kazandık. Ve lider olarak tamamladık sezonu. Yani çok mutluyum. Bu sezon geçirdiğim en mutlu sezonlardan biri olabilir. Hatırlıyorsanız geçen sene playoff'tan sonra çok sohbet etmedim bu konu hakkında aslında ama Playoff'tan sonra biraz böyle bir kendimi kötü hissetmiştim. Size de yansımıştır mutlaka. O sezonun getirdiği bir yorgunluk vardı. Bir mental olarak zorlanma vardı. Ama bu sezon hiç öyle şeyler hissetmedim ve gerçekten yani mutluyum ve güzel geçirilmiş bir sezon, hızlı geçti yani. Sezon hemen bitti yani, başladı ve bitti gibi oldu. Bu da bence çok güzel geçtiğinin göstergelerinden biri. Yani sakatlıksız böyle güzel bir şekilde bu sezonu kapatmayı istiyorum. Hedeflerimden biri de bu dostlarım yani. Onun dışında maçlarımız bittiği için şimdi pazar günü, yarın da bir maçımız var aslında Çankaya Gücü'yle, ama Çankaya Gücü geçen hafta maça çıkmamış ve hükmen mağlup sayılmışlar. Bizim maça çıkacaklar mı çıkmayacaklar mı bir bilgimiz yok henüz. O yüzden biz maçımız varmış gibi, son maça çıkacakmış gibi hazırlıklıyız. Böyle yani dostlarım. Yarın maça gidersek de zaten birlikte son maçımıza, sezonun son maçını kapatmış, sezonu bitirmiş olacağız. Ay ne çok sezon dedim ya. Bugün de dinlenme günümüz, cumartesi günü maç olmazsa diye işte bugün dinlenme günü verdi bize Büşra abla. Benim de dünkü fitness antrenmanından dolayı her yerim çok ağrıyor. Yani bacaklarım değil ama üst vücudum çok ağrıyor. Omzum ağrıdığından beri ben üst vücut antrenmanlarını böyle kontrollü bir şekilde yapıyordum. Yani ağırlık çalışmıyordum açıkçası. Çünkü sırtımı, omzumu, kolumu zorlamamam gerekiyordu. Ama dün biraz gaza gelip sanırım bir düşük ağırlıkla da olsa böyle fitness yaptım yani üst vücut çalışmış bulundum. Ve her yerim çok ağrıyor. Yani kolum biraz ağrıyor. Bu yanlış bir şey yapmışım diye düşünüyorum. Zorlamamam gerekiyordu. Ama düşük ağırlık diye, kuvvetlensin diye düşündüm ama olsun. Şimdi bunun için şey yapacağım. Fazla uzatmayayım da. Düzenli bir şekilde yapmaya alışkanlık haline getirdiğim bir sabahları böyle esneme, meditasyon tarzı böyle 15-20 dakikalık bir egzersiz yapıyorum sabahları. Şimdi onu yapacağım. Saat öğlen oldu ama hani bu sabah yapmamıştım. Öğlen vakti yapayım dedim. Hem vücudumuz biraz açılmış olur. Hem de böyle güne güzel devam edelim istedim. Bugün aslında biraz modum yok arkadaşlar. Yani siz yabancı değilsiniz. Birlikte her şeyi paylaşıyoruz. Her zaman da mutlu olduğumuz, böyle sürekli modumuzun yerinde olduğu ya da ne bileyim böyle enerjik olduğumuz zamanlar olmayabiliyor hayatta. Hepimiz insanız sonuçta. Sizin de böyle zamanlarınız vardır yani. Böyle zamanlarda ne yapıyorsunuz?
Ben ne yapıyorum biliyor musunuz? <laughs> Full müzik basıyorum arka fona. Hem de böyle şey müzikler. Efkarlı. Daha da efkarlanayım. Daha da efkarlanayım. İyice bokunu çıkarayım diye. Daha da efkarlanayım diye böyle müziği basıyorum. Böyle biraz takılıyorum. Ondan sonra hayatıma tekrar devam ediyorum yani. Bugün biraz hazırlanırken böyle yüzüme bir renk gelsin diye hafif böyle bir allık falan sürdüm. Yani açıkçası her gün yaptığım, antrenmana giderken yaptığım, maça giderken yaptığım <laughs> makyajı yaptım. Abla düğüne mi gidiyorum? Makyajım bu arkadaşlar. Yani buradan onlara sesleniyorum. Abla düğüne mi gidiyorsun? Abla ben bu makyajla şuraya giderim. Ya ben bununla düğüne gidiyorum diye. Yani düğüne böyle gidiyorsanız yani kimin düğününe gidiyorsunuz? Herhalde böyle bir tanımadığınız birinin düğününe geçerken uğruyorsunuz. Böyle makyajla düğüne mi gidilir açıkçası yani? Bu konuya da hiç sinirli değilim gerçi. Yani niye şimdi birden yükseldim bilmiyorum. Tek linçlendiğimiz konu bu olsun yani. O kadar beğeni, izlenme arasında böyle yorumlar olacak yani. Ben bunu kabul ediyorum. Bu arada Instagram'da büyüyoruz. İzlenmelerimiz, takipçilerimiz artıyor. Sanki şey gibi Instagram böyle bizim yani YouTube'daki arkadaşlarımın ve benim bir şeyiymiş gibi bahsediyorum ya. Sanki el birliğiyle orayı <laughs> büyütecekmişiz gibi. Yani burada daha samimi bir ortam varmış gibi geliyor. Sanki böyle sohbet ediyorum ya sürekli. Garip. YouTuber'lar diyordu, inanmıyordunuz değil mi? Ben size içeriden bilgi sızdırıyorum. Gerçekten öyleymiş. YouTube daha samimi bir yermiş Instagram'a göre. Çünkü Instagram biraz daha acımasız sanki. Bir tık, bir tık ama YouTube öyle değil ya. Biz burada sohbet ediyoruz. Şimdi gideceğiz işte birlikte. Esnememizi yapacağız. Açacağız müziğimizi. Böyle bir gün geçireceğiz yani. Off günüm. Başka yapacak bir aktivitem yok. Sabah ne yaptım? Kalktım. Sabah uyanır uyanmaz ne yaptığımı söyleyeyim. Evi süpürdüm. Saatin 10'unda yani cumartesi günü 10'da ev süpürdüğüm için belki uyuyan insanlar benden şikayetçi olmuştur. Evi süpürdüm, toparladım. Kahvaltımı yaptım, kahvemi içtim. Zaten zaman çok hızlı geçiyor. Yani öyle. Daha fazla boş muhabbet yapmayayım, modumu yakalayayım. Sizle konuşunca biraz enerjim geldi, fark ettiniz mi? Şuradan bu şeyin de ana fikri olarak eğer kendinizi kötü, modu düşük, enerjisiz ve böyle Allah'ım bugün niye başladı ya, ben bugün niye uyandım, bugün nasıl bir gün falan diye böyle düşünüyorsanız yalnız olmadığınızı bilmenizi isterim. Biz birlikte çok şey paylaştık. Yani ailemiz gitgide büyüyor ama o samimiyetimizi kaybetmiyoruz. Her şeyi olduğu gibi söylüyorum yani. Öyle hissediyorsanız öyle hissediyorsunuz. Ben de öyle hissediyorum.
Herkes böyle hissedebilir yani. Normalleştirelim bu kötü hissetmeyi. Modumuzun olmamasını. Ama düzeleceğiz. Düzelteceğiz şimdi. Böyle hissettiğim bir gün neler yapıyorum? Hadi. Hadi gidelim. Öncelikle şu çoraplarıma bir bakın ya. Hadi gidelim. Neyse çok konuştum. İçeride görüşürüz. Bir saniye sonra.
Şu ne bu, köfte mi bu? Anlamadım.
Günaydın dostlarım. Şimdi maça gidiyoruz. Ben Ankara'ya bineceğim. Böyle deyince de garip oluyor. İşte metroya bineceğim. Güne başladık. Saat 11 olmak üzere. Böyle gidiyorum. Güne güne.
Bilmiyorum, çok daha böyle şey gözüküyor.
Soyunma odamız çok güzelmiş ya. Keşke hep burada giyinsek.
Sarışınlar biraz daha gözüküyor bizimler falan. Bana öyle geldi. Ya günaydın. Ya bir şey diyeceğim ben.
Zorla aldım buraya.
Ne oldu biliyor musun?
Zorlama, iyi yaptın.
Tuvalet şeyi vardı.
Çok güzel.
Ben hiç hatırlamıyorum. Kanka giydin, maçta giydin. Hangisinde?
<laughs> Günaydın. Ay ne güzel olmuşsunuz hepiniz. Allah Allah.
Hangisinde giydim? Şeyde.
Bilgilendirmeyi unutma sadece Sweet'ine.
Herkese merhaba canlarım. Şimdi Çaba'ya geldik antrenmana. Bu sabah McFit'e gittim. McFit'te antrenman yaptık. Orada çok fazla çekemedim. Şimdi Çaba'ya geldik işte. Antrenman yapacağız bugün.
Evet arkadaşlar merhaba.
Düşürdün bak puf.
Kanalımıza abone ol.
Abone
Zeynep, Sıla, Lila, Tonton, Sude,
olmayı unutmayın. Su almaya geldik.
Ece
Abi benim YouTube kanalım var biliyor musun?
Antrenman vloglarımızı izlemeyi unutmayın.
Gerçek mi?
Evet. Seni de koyayım.
Ha. Koy.
Merhabalar.
Merhabalar. Kafe Balıma hoş geldiniz.
Abi. Evet, kafe balımdayız.
<laughs>
<laughs> Ben hep çekiyorum buradayken abi kahvaltılarda falan.
Bugün antrenman yok, çay içeceğiz.
Ama seni hiç göstermedim.
Aşk olsun.
Ayıp oldu biraz.
Evet.
Böyle.
Şimdi ne? Büyük su mu?
Büyük su abi.
Sana bir. Ececiğim sana iki mi?
Evet.
Sen kime alıyor?
Evet. Sıla ablaya alıyorum.
Adınızı yazayım mı?
Ha.
Yanlışlıkla kristallerini oynatmışım.
Ece ya.
Özür dilerim abla.
Evet. <laughs> Melda abla çok güzel bir kız. Voleybolda da çok güçlü ve çok başarılı. Onu çok seviyorum. Merhaba canlarım. Şimdi ben yine antrenmana geldim. Ama sabah çekmedim bugün. Tırnaklarımı yaptırmaya gittim çünkü. Göstereceğim size. İnsanlar bakıyor ama artık alıştım galiba. Çabaya doğru gidiyorum şimdi. İnsanlar bakarken de konuşuyorum artık. Sabah uyandım, tırnaklarımı yaptırdım. Şöyle göstereyim. Nasıl göstereceğim? İşte gösterim ışıkta da. Biraz ışığımı yaptırdı. Merhaba. Çabaya doğru gidiyorum işte. Sabah tırnaklarımı yaptırdım size. Orada açamadım. Çünkü saat 12'deydi. Yaptırdım. Şimdi antrenmana gireceğim. Bugün de böyle bir gün. Yani gidiyoruz.